Evet, merhaba arkadaşlar. Bu bir reklam videosu. K2 Plus'ın bir reklam videosu. İlk etapta K2 Plus'ı alınca bir video yaptım. Yani bir tanıtım için bir kullanıcı deneyimi adlı bir video yapmıştım. Eğer izlemek isterseniz de hemen şurada çıkacaktır. Tıklayıp görebilirsiniz. Evet, burada tamamen K2 Plus'la ve Creality'nin, GenX'in ve Creality'nin sponsorluğunda yapmış olduğum bu videoda neler yaptım? Creality'nin K2 Plus 3 boyutlu yazıcısıyla ne yaparım dedim. Dedim renkli okey taşı basarız. Birkaç arkadaşım geldi, dedi ki abi dedi bize dedi okey taşı basar mısın? Hani eksik bazı okey taşlarımız var. En azından onların yerine bir okey taşı basar mısınız dedi. Şöyle arkadaşlar bir okey taşı şu şekilde bastık. Ama tabii rengi tutmadığı için, çünkü ötekiler ne kadar olursa olsun kullanılmış taş. Aynı rengi bile verseniz yine belli oluyor. Biz de dedik ki o zaman kullanılmış olan hepsini atın. Bütün hepsini 3 boyutlu yazıcıda basalım dedik. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün hepsini 3 boyutlu yazıcıda bastık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. K2 Plus'ın üstünde bir CFS sistemi var, renkli sistem var. Bu renkli sistemde bastık. Beyaz, kırmızı, mavi, sarı ve yeşil. Yani okey taşlarındaki olan renkleri bağladık. Bunları teker teker çizimini yaptık ve gayet de hoş, gayet de güzel bir baskı aldı. Görmüş olduğunuz gibi bu işi ticarete dökeceğiz. Yok yok, dökmeyeceğiz. Bunu yapalım dedik ve yaptık. Hoşumuza gitti. Ama hani K2 Plus'ın yetileri bu kadara sığmaz dedik. Yani biraz daha bir şeyler yapalım. Benim aklıma şöyle fikir geldi arkadaşlar. Bir de ıstakalarını yapalım dedik. <laughs> Evet. Bu ıstakaların da çizimlerini ben yaptım. Biraz farklı bir model çizdim. Bunların hepsini açıklamalarda linkini paylaşacağım. İsteyen bu ıstakalardan falan veya ne bileyim taşlardan almak isteyen olur veya yapmak isteyen olur. Bunların STL'lerini aşağıda açıklamalarda bırakacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir okey ıstakası. Normal standart okey ıstakaları gibi tam ölçüsünde olmayabilir. Bunu ben kendi kafama göre, taşları da kendi kafama göre, ıstakayı da kendi kafama göre dizdim, dizayn ettim. Hani yan taraf görür mü görmez mi gibi böyle birkaç endişem vardı. Onları biraz kontrol ettim. Ama gayet böyle hoş, ilginç bir tasarım oldu. Hani o standart tasarımlardan ziyade işte şuraya bir mail verdim falan filan, böyle ilginç bir tasarım oldu. Yan taraflarını kapattım. Yani hani ben severim bir de elimi buraya koyup şöyle <laughs> hareket yapmayı falan filan. Şöyle yapmayı. Bunlar için de arka tarafları, yan tarafları doldurdum. Gayet güzel. Hani okey masasında şöyle Dur şöyle oynayabiliyorsun. Hani attın, bitti, devirdin. Bak bunların hepsi olabiliyor. Evet, dedik ki okey masasını hallettik. Yani okey taşlarını hallettik, ıstakalarını hallettik. Biraz zarif, biraz farklı bir ıstaka standardı sunduk insanlara. Bu yeti devam eder mi? K2 Plus'ın yetisi daha da fazla. Nedir? Ölçü ebatları çok büyük. 35'e 35 santim gibi büyük kapalı bir cihaz. Yani bu kapalı bir cihazda sadece okey taşı ve okey ıstakası basmak. Bir de hani bunları yaptık. Başka ne yapabiliriz? Hani genelde maker'larda bu vardır ya, daha başka ne yapabiliriz? Biraz düşündüm, ulan dedim, okey taşını bastık, ıstakasını bastık. Bir de hani masada oturuyoruz ya, sinekler falan filan oluyor veya ne bileyim kül tablasını koyduğun, işte tostu yediğin böyle arada sehpalar olur. Dedik ki şu sehpalardan basalım. Bu sehpalardan yapalım. Nasıl yaparız? Bunların bir dizaynını yaptım, bir çizimini yaptım arkadaşlar. İlk olarak şöyle bir ürün çıkarttım. Bu ürün, şimdi yaptığım ürünler bir de maliyeti de düşük olmalı. Şimdi hem PLA'dan veya ABS'den, ASA'dan artık neden basıyorsanız basabiliyorsunuz. Çünkü K2 Plus kapalı bir cihaz, büyük bir cihaz ve ABS, ASA, naylon gibi filamentleri de rahatlıkla basabileceğiniz bir cihaz. Ondan sonra bunları ASA ile bastım arkadaşlar. Bu ASA'da yine her zaman olduğu gibi kullandığım Elas 3D'nin ASA'sı arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma giden bir ASA. Sağlam, mukavemeti gayet güzel. Evet, o ASA ile bastım bunu arkadaşlar. Şimdi okey masası dar bir masa. Hani sağına soluna işte çayı koyduğun zaman, şunu koyduğun zaman hareketlerde düşüyor, devriliyor, herhangi bir şey olabiliyor. Bunun için bunları yan masalarda böyle sehpa gibi bazen bazı kahvelerde getirirler. Evet, biz de dedik ki bunu yapalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Bir sehpa bastık. Bakın şöyle bir sehpa. Gayet sağlam, gayet rigid bir sehpa bastık. İlk baş görmüş olduğunuz gibi bunu yaptık. Şunlar arkadaşlar bildiğimiz bizim süpürge sapı. Hani bildiğimiz süpürge sapları var ya, evde süpürge yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. O işte o süpürge sapları. Tabii sadece bu alttan tuttuğu zaman ne yapıyor bu süpürge sapları? Açılıyor.
Açılmasın diye de arkadaşlar şöyle ortaya bir üçgen attım ve gayet de başarılı bir sehpa elde ettik. Evet, buralara da birer papuçları vardı. O papuçları da basacaktım ama basamadım. Neden basamadım? Zaman olmadı. Videoyu yetiştirmem gerekiyordu. Ama bunlara da çizimler de var. Zaten bunların bütün çizimlerini aşağıda ücretsiz olarak sizlere vereceğim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Siz de kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok basit. Bir tek şu var arkadaşlar. Şu tablayı yine Creality'nin Falcon 2 lazeriyle, 40 wattlık lazeriyle kesim yaptım. Görmüş olduğunuz gibi 8 milim ahşabı tek pasta. Bir kere de rahatlıkla kesti arkadaşlar. Kömürleşme yapmadı, gayet temiz kesti. Vidaları kullandım. Plastikleri yaptım. Yine bu süpürge saplarını kestim ki bunların bütün çizimlerini ve ölçülerini vereceğim arkadaşlar. İsterseniz yapabilirsiniz. Evet, bu da yan tarafta bu şekilde. İşte okey oynarken tostunuzu, kül tablasını koyduğunuz, illa sigara için değil tabii poşet moşet de koyabileceğiniz kül tablasını koyacağınız bir yan tarafında, okey masasının yan tarafında bulunan bir sehpa. Tabii yetmedi bizim için. <laughs> Evet, yetmedi. Hadi dedik, bunu da yapmışken biz bunun sandalyesini de yaparız. Yapar mıyız? Dedik ki çok abarttık herhalde. Hani sehpayı yaptık, pek bir şey taşımıyor da sandalye biraz problem olabilir dedik ama şimdi bakın bir de sandalye. İşte sandalye geldi. Evet arkadaşlar, yapalım dedik, sandalyesini de yaptık. Ben üstüne bindim, beni rahatlıkla taşıdı. Ofisime gelen bir sürü arkadaşa dedim bir dene bakalım, bir otur bakalım. Hepsi oturdular, hepsinin çok hoşuna gitti. Neden çok hoşuna gitti? Üç boyutlu yazıcıları insanlar hep standart bir şeylere tabi tutmuşlar. İşte figür yapılır, oyuncak yapılır, onu yapılır, bunu yapılır. Ama bir sandalye yapılır mı? Bir başka bir şey yapılır mı gibi böyle bir düşüncelere hiç girmemişler. Evet, girenler de var ama genelde üç boyutlu yazıcılar, affedersiniz çok çok özür diliyorum. Çoğu kişinin kafasında şu var, oyuncak. Bir oyuncak görünüyor. Çünkü neden? İlk baş oyuncak bastık. Ben de oyuncak bastım. Her türlü arkadaşımız ilk üç boyutlu yazıcıyı aldığında oyuncak bastı. İnsanlar dediler ki ya oyuncak bu, oyuncak basıyor. Ama biraz araştırdıktan sonraki şu an gerçekten müthiş bir sektör oldu bu üç boyutlu yazıcı sektörü. Çünkü her sektörün içine girdi. Yani şu arkadaşlar bakın.
Bir sandalye ve sadece süpürge sapı kullanıldı. Bir de 8 milimlik görmüş olduğunuz gibi bir MDF kullanıldı arkadaşlar. 8 milimde gayet başarılı oldu sandalye için. Hem sırt için. Bakın bunların hepsini yine arkadaşlar kazımasını da şöyle göstereyim. Bunların kazımasını da kesimini de yine Creality'nin arkadaşlar, yine Genix'in, evet Genix'in distribütörlüğün yapmış olduğu Creality markasının göndermiş olduğu lazer Falcon 2 ile kesimi yapıldı arkadaşlar. İşlenmesi de yine kendileriyle yapıldı. 3 boyutlu şu asa arkadaşlar, şu gri asalar Creality'nin asası arkadaşlar. Creality'nin asası. Creality yolladı bunları. Yine Creality'nin filamentlerinden arkadaşlar. Gayet de rigid bir sandalye oldu. Şöyle bunların çizimlerini yine ben kendim yaptım arkadaşlar. Yani oturdum, nasıl daha rigid olur? Fusion 360'ta çizdim. Belki bu 4. veya 5. çizimim. 4 kere 5 kere ilk baş masa üzerinde, yani Fusion 360 üzerinde çizim yaptım. Nasıl daha sağlam olacak? Ne şekilde sağlam olacak? Bunları böyle birbirine geçirerek. Şimdi neden geçirerek? Evet, biz bunu büyük bir yazıcıda bastık. Creality'nin K2 Plus'la bastık ki 35'e 35 gibi bir tablası var. Bunu bir kere de basabilir miyim? Evet, basabilirdim. Ama benim istediğim sadece bu makineyle değil, diğer makinalarla da bunları basabilmekti. Onun için böyle parçalanmış hale getirdim. Gayet de rigid bir durum oldu. Her taraftan vidalanabiliyor. Vida boyutları, vida ölçüleri, çünkü şu tabla, şu görmüş olduğunuz 8 milim. Vida dışarıya çıktı ilk etaplarda. Ona göre bunların vida ölçülerini yaptım, düzelttim. Artık üzerinde vida ölçüsü, yani vida tablaya çıkmıyor. Gayet düzgün bir şekilde de, sağlam bir şekilde de tutuyor. İlk baş bunları yaptık. Bunları tablaya bağladık. Ve hemen de arkasındaki şu görmüş olduğunuz arkalığı bağladık. Yine bu bununla beraber eşleşiyor arkadaşlar. Yine vidayla bağlanıyor. Buradan da vidayla bağlanıyor. Buradan vidayla, burada esneme çok olduğundan dolayı 3 boyutlu yazıcıdaki malzeme esneme yapıyor. Ondan dolayı da arkadan direkt ahşaba vidaladık. Ki burada yerleri var zaten, görürsünüz eğer basmak isterseniz. Direkt buradan ahşaba vidaladığımız için çok daha sağlam oldu. Çünkü önceden sadece 3 boyutlu yazıcıda yaptığımız ürün biraz sallanma yapıyordu. Yani bir esneme yapıyordu. Evet, esneme güzeldi ama yaslandığın zaman çok güzel bir esneme yapıyor ama ben biraz korktum. Ondan dolayı yan taraftan vida, yani arka taraftan vida yaptım. Şuradan şöyle görürsünüz, şöyle. Bakın şuradan vida yaptım şöyle.
Buradan vida şuradaki ahşaba, yani şu görmüş olduğunuz ahşaba geliyor. Ne oluyor? Daha rigid bir ürün meydana gelmiş oluyor. Bunu göstereceğim. Oturdum, üstüne zıpladım. Üstünde benim ağırlığımı, ki şu an ben 94 kilo gibi bir ağırlığa sahibim. 94 kilo gibi bir ağırlıkta da üstünde zıpladım. Gayet de başarılı. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine çok basit. 3 boyutlu yazıcı, 8 milimlik medefe ve süpürge sapıyla sandalye yaptım. Bu sandalye bana biraz kaba geldi. Bakın buralar biraz, bazı insanlar aha çok güzel olmuş diyorlar ama biraz daha bunları inceltemez misin diyorlar. Şimdi ilk etapta inceltmek istemedim. Neden? Daha rigid olması için. Ama sonradan dedim ki evet, iç doluluğu biraz daha fazlalaştırırım ve bu şekilde biraz daha inceltirim dedim. Hemen getiriyorum ve bu sandalyeye yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bu sandalye biraz daha ince, görmüş olduğunuz gibi. Biraz daha kibar, biraz daha naif, görmüş olduğunuz gibi biraz daha ince. Yani bundaki gibi ağır, böyle daha kalın gözükmüyor da biraz daha ince. Yani ben şöyle bir şey söylüyorum arkadaşlar. Şu sandalye 2A'da satılabilir. Bakın rahatlıkla 2A'da satılabilir. Süpürge sapı ucuz bir yer, her yerde var. Plastik ve şu tablayı kes. Abi kesinlikle 2A'da satılır ya. Yarın bir gün 2A'da bakın böyle şeyler çıkmasa deyin ki Erbil abi bu işi bilmiyor deyin. 2A'da veya 2A olmayabilir, buna benzer bazı şeyler olabilir. Artık sadece tablayı, şu üstü ve süpürge sapını alacağız. Geri kalanlarında şu plastikleri de 2A'dan STL olarak satın alacağız. Evimizde geleceğiz, kendimiz basacağız, kendimiz yapacağız. Gerçekten 2A buna dönmezse neyim? Tabii her şeyde dönemeyebilir ama çoğu plastik parçayı bu şekilde döndüreceğine varsayıyorum. Veya 2A bir özel bir stand kuracak veya bir oda kuracak. 3 boyutlu yazıcı odası. Sen bu ürünü aldığın zaman oradan 3 boyutlu yazıcıdan parça çıkacak. Bu parçalar çıkacak. Alacaksın, gideceksin. Böyle bir sisteme dönecek. Bakın demedi demeyin arkadaşlar. Yakında böyle bir sisteme dönecek. Yani o görmüş olduğunuz gibi gayet sağlam, gayet rigid bir sandalye ya. Yani bu satılır abi ya. Ve ucuz fiyat, ucuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Bir yazıcı ve bir lazerle hem okey taşları bastık, hem okey masasının yanına bir yan sehpa bastık. 4 tane sandalyesini bastık. Ondan sonra dedik ki masa yok. Masada yapalım bari. Evet, masasını da yaptık arkadaşlar. Gel arkadaş gel, her şeyini yaptık. <laughs> Burada bir acayip oldu ama. Evet arkadaşlar, bunun masasını da yaptık. Hemen masayı da getiriyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi masayı da yaptık. Masayı da 3 boyutlu yazıcıdan yine MDF'den yaptık. Masada evet bazı negatifler var. Nedir? Masayı tabii süpürge sapıyla yapamazdık. Süpürge sapı için ince, biraz daha sağlam bir şey olsun dedik. Balta sapı <laughs> kullandık. Süpürge sapından balta sapına geçtik arkadaşlar. Evet, bunlar rigid. Gayet başarılı, gayet rigid. Ama şu aralara biraz daha bunları sağlamlayacak bir ürün daha basmak lazımdı. Evet, onları bir tek basmadık. Neden basmadık? Keşke bassaydık. Bunları çok uzun yapmışım. Ondan sonra biraz kısalttım, baktım bu kadar uzun olmasına gerek var mı? Hayır dedim, bu kadar uzun olmasına gerek yok. Kısaltayım ben bunları. En azından şuradan, hani bazı masalarda vardır ya, bir şerit vardır, altta bir şerit vardır. Daha rigid, daha sağlam tutunması için. Hatta alta bile yapabiliriz. Bazıları ayaklarını koydukları yer vardır ya masaları. Öyle bir şey yapsaydık bu masa çok daha rigid olacaktı. Ama bir okey masası, hani çok ağır bir şey taşımayacağı için ilk etapta bu şekilde denedik. Okey de oynadık bu şekilde. Kullanışlı da, hiçbir problem yok. Ama tabii alttan bir destekle tüm dördünü, yani şu sandalyedeki gibi arkadaşlar, şöyle sandalyedeki gibi dört tane en azından süpürge sapıyla şunları sabitleseydik, rijitleseydik çok çok daha stabil olacaktı. Ama şimdi resmini de videosunu da göreceksiniz. Bunda rahatlıkla okey de oynadık. Masasına, sandalyede oturduk. Hatta tabii siz bunları videolarda görmediniz. Ben gece akşam arkadaşları çağırdım. Bayağı okey oynadık, tost yedik, çay içtik. Ama onların videoları yoktu. Çünkü sigara içiyorlardı, şunu yapıyorlardı, bunu yapıyorlardı. Videolarda bu tarzda şeyler göstermek istemedim. Ama boştayken videolarını çektim. Göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bundan dolayı böyle bir fikir ortaya attım. Bu fikri çok hoşlarına gitti. Hem Creality'nin hem de Genix'in. Çünkü normalde yapılmayan bir şeydir. Yani sandalye, evet, daha büyük makinalarla bir sandalye, plastik sandalye basıyorlar. Yapıyorlar bunları. Mimari bazı ortamlarda kullanılıyor veya gösteriyorlar. Ama şu Yani sadece plastik değil, plastikle ahşabın birleşmesiyle beraber yapılan gayet de güzel bir sandalye masa oldu. Büyük parçaları, bütün parçaları K2 Plus'la bastım. Tüm kesim ve işleme işlemlerinde arkadaşlar Falcon 2 ile yaptım. Tabii Falcon 2'nin ölçüsü belli olduğu için hani standart bir ölçüsü yok. Görmüş olduğunuz gibi bakın 40'a 40 bir ürün yaptığı için bakın gördüğünüz gibi bunları böyle birbirine geçme yaptım. Çünkü bu ürün şu an 80'e 80. Yani bir okey masasının en ortalama hali 80'e 80. Bu makine 40'a 40 bir ürün kesebiliyor. Daha büyüğünü kesemiyor. Biz de ne yaptık? Birbirini yaptık ve ortaya da şu şekilde bir parça attık. Yine plastik parçalarla gayet sağlam, gayet başarılı bir ürün elde ettik. İsteğim bu. Yani 3 boyutlu yazıcılarla, lazer makinesiyle sadece oyuncak veya sadece belli şeyler değil. Her şey yapılabilir arkadaşlar. Bundan sonraki videoda mesela kalıpla bir 3 boyutlu yazıcıyla bir şey çıkarıp kalıbını alıp satış işlemi de yapabiliyorsunuz. Bunu da göstereceğim. Yani kalıp nasıl alınır, ne şekilde yapılır? Bundan sonra 3 boyutlu yazıcılarla farklı sektörlerde nasıl kullanılır, neler para kazanılır, ne şekilde para kazanılır hepsini göstereceğim. Elimin uğraşısı yettiği sürece sizlere bunu göstermeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Takipte kalın ve arkadaşlarınıza önerin şu kanalı da. Ya biraz büyütelim şu kanalı. Biraz büyüttükten sonra çok daha güzel ürünler, çok daha güzel bilgiler, çok daha güzel şeyler paylaşacağım ama gerçekten kitlem çok dar olduğu için oynama yetim az geliyor arkadaşlar. Evet. Yani 55 binlik bir kanala çok büyük sponsorlar alıp da farklı işler yapmak biraz zor geliyor. Sponsorsuz da bu YouTube işleri biraz zor dönüyor arkadaşlar. Yani yıllarca hep kendi cebimden verdim, yaptım, ettim. Ama artık dönmüyor, dönmüyor. Ben kendimi döndüremiyorum ki kanalı döndürebileyim. İnşallah daha güzel yerlere geliriz. İnşallah daha güzel işler yaparız. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.